Denizden iki bin iki yüz metre yüksekteyiz şu an. Dumanli yaylalarındayız. Bulunduğumuz yayla Bulak ve Konak köylerinin ortak yaylası. Yaylacılık kültürü bin dokuz yüz seksenden sonra tamamen terk edildi. Bunun nedeni de hayvancılığın bırakılmış olması. Ee, bu yayla Dumanlı'nın en güzel yaylalarından bir tanesi. Ee, zirvelerinde hala kar var. Haziran ayının sonuna gelmiş olmasına rağmen gene buranın kendine özgü güzelliği olan sarı çamlar. Parçalı bulutlu bir hava var. Güzel bir hava. Rehberimiz Onur bizi buraya getirdi. Kendisi Refahiye'nin en iyi esnafıdır. Buraları avucunun içi gibi biliyor.